Evet, şimdi bu Büyük Saat Kulesi'nden şu tarafa dönünce, Ziya Paşa Parkı'na dönünce şöyle şurada güzel bir yürüyüş yolu var. Onun içinden geçeyim. İleride çok güzel şeyler var. Az önce ben ufak çaplı bir keşif yaptım. Şimdi detaylı gezeceğim.
Bak bak ben hain miyim? Ben gidiyorum.
Şimdi burada göstereceğim birkaç yer var. İleride solda Ulu Cami var. Sağda Ramazanoğlu Konağı var. on dört on beşinci asırda burada hüküm süren Ramazanoğulları Beyliği. Buraya güzel bir konak yapmışlar. Şimdi onun içine gireceğiz. Hatta şöyle de bir yazısı var. Çukurova Üniversitesi Kültür Merkezi gibi kullanılıyor. Şöyle bir girişi var. Bakalım içeride ne var. Ben gördüm de şimdi biraz çift dikiş olacak. Yine beraber bakalım.
Ayakkabıyla mı gidiyoruz?
Girişi böyle. Şöyle tatlı bir görüntü var. Çok hoş bir yer. Yığma taş. Hani camilerde gördüğünüz o büyük büyük taşlar var ya, aynısı. O kalitede, o dayanıklılıkta, o sağlamlıkta. Bir de burası üç kat.
Şöyle çok hoş bir yer yani. Ya bu arada Ramazanoğullarından bahsedelim. bin üç yüz elliden sonra Adana bölgesinde hüküm sürüyor beylik. Ta ki ee, nasıl söyleyeyim, Yavuz dönemine kadar. Çünkü Yavuz döneminde artık tabiyet bildiriyorlar kendi rızalarıyla. Osmanlı'ya bağlanıyor beylik. Cumhurbaşkanı ziyaret etmiş. Bu tabii şimdi birazdan çıkacağımız terastan bir fotoğraf. Burada Ramazanoğlu beyleri var. Adana'ya adını veren Yüreğir Bey. Adana'nın bir ilçesinin adını veren. Şurada görünüyor bin iki yüz doksan. Ta ki şurada Pir Mehmet Paşa dönemine kadar. Aslında Yavuz'dan sonra da şu sondaki tarih olan bin altı yüz sekize kadar biraz özerk beylik gibi e, hakimiyetlerini devam ettiriyor Ramazanoğulları. Şimdi şu girişten girdik. Şurada girince solda bir oda var. Orayı göstereceğim. Ziya Paşa'nın odası. Burası Ziya Paşa'nın yeri. Odası. Şöyle. İçerisi çok güzel dekore edilmiş. Az önce bir abim vardı burada. Güzel bir anlatım yapıyordu. Onu yakalayabilirsem. O daha iyi biliyor buranın tarihini. Folklorunu. Artık nasıl derseniz. Şöyle teşrifat için dizayn edilmiş bir yer. Şimdi şu dışarıyı göstereyim, ondan sonra yukarı çıkacağım. Şöyle bir küçük avlu var. Burası girdiğim tarafın tam arka tarafı, arka cephesi. Şöyle.
Az önce bahsettiğim yukarıdaki teras, avlu da şurası. Şu yukarıda görünen. Şimdi oraya çıkacağız. Bakalım yukarıda ne var. Şurayı da birazdan göstereceğim. Orada bir kapı daha var. Bu yukarı çıkarken güzel fotoğraflar asmışlar. Mesela şu Ulu Cami, buradaki Ulu Cami siyah beyaz. Burası Seyhan Nehri fotoğrafı. yirminci asır başlarıymış. Burası da yukarıdan aşağısı gibi düşünün. Şimdi üç katlı burası. Burası orta kat. Orta kat daha çok müze gibi kullanılıyor. Burada dolap içlerinde kalıntılar var. Adana Valiliği. Şimdi üst kata çıkalım, terasın olduğu. Elbise beş yüz yıllıkmış. Ramazanoğulları Beyliği hediye etmiş. Aşağıdaki açıklamada öyle yazıyor. Bu da ailenin kalan fertlerinin hediye ettiği bir elbise.
Şimdi yine orta katta başka bir kısma geldim. Burası da bir tür çalışma odası gibi. Yine burada büfe, vitrin. Çukurova Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Türk İslam Sanatları Anabilim Dalı Başkanı Gözde Ramazanoğlu. Aileden galiba. Bilmiyorum, onu bir araştırırız. O dışarıda görünen yer Ulu Cami Meydanı. Çay bahçesi. Birazdan oraya da gideceğim. Şimdi üst kata doğru gidelim. Evet, Sultan Süleyman burada üç gün misafir edilmiş. bin beş yüz otuz beş. Yolu düştüğünde burada konaklamış. O yüzden padişah odası diye geçiyor. Şöyle yemek masası var. Buradan bir merdiven daha iniyor aşağı. Şimdi üst kata geldim. Burası da çok hoş. Şöyle. Tam bir temsil ağırlama odası. Şark köşesi gibi dizayn edilmiş. Ahşap detay çok iyi. Semaver hazır. Bunu terasta yakarız ya. Burada da bir çeşit bavul bu.
Şimdi tekrar aşağı ineceğim. Aşağıda güzel bir oda var. Onu göstereceğim. Burası da yukarıdan aşağıya görünüm.
İşte birçok sembolü de Ramazanoğulları Beyliği'nin sembolü. Burası da Matrakçı Nasuh Adana'ya geldiği zaman Adana şeysi, tepe var burası. Kale içindeki olan yer. Adana'nın o zamanki
Burası arşiv odası. Divanhane ve arşiv odası. Şu kısmı kapatmışlar. Evet, burası da çıkışı. Girdiğim yer aynı. Buradan şimdi Ulu Cami'ye doğru gideceğiz. Burada Ziya Paşa'nın kabri var. Onu da göstereyim. Tanzimat'ın büyük adamlarından. Ziya Paşa burada yatıyor. Adana'da birçok caddeye, bulvara adını veren Osmanlı Tanzimat dönemi devlet adamı.
İnsanı mutlu ediyor. Çok ayrıntı.
Ramazanoğlu Medresesi ve Ramazanoğulları Konağı'nın hemen yanı, çay bahçesi. İnsanlar Adana'nın sıcağında burada gölgeleniyorlar. Az önce gösterdiğim yerde Ramazanoğlu ailesi yatıyor. Burayı Türkiye Diyanet Vakfı kullanıyormuş. Türk İslam Kültür Merkezi. İçeride ufak bir tur atalım.
Ortada bir şadırvan. Çay bahçesi olarak kullanılıyor. Burası Ulu Cami Külliyesi'nin devamı. Şu karşıda görünen kısım. Şimdi içeri gireceğiz. Burası da Ulu Cami. bin beş yüz kırk birmiş. Kanuni dönemi. Son cemaat yeri. Burası avlu. Normalde Osmanlı camilerinde şadırvan avlunun içinde olur. Burada az önce gösterdiğim yerde. Hani karşıda ayrı bir blokta yani. Son cemaat yeri burası aslında. Şu görünen yer. Brandaların arkasındaki yer. Ama cami küçük. İçeriye bakalım.
Şimdi biraz ara sokak, tarihi Bedesten, ciğerciler, kebapçılar gezeceğiz. Neredeyim? Saat Kulesi'nin dibindeyim. Şöyle Büyük Saat Kulesi'nin dibi burası. Bir önceki videoda kapalı görünen dükkanlar bunlar. Gece çektiğim video. Onun gündüz ve dükkanların açık hali. Burası kapalı çarşı. Solumda tarihi bir bedesten var. İleriden onun içine girip geri dönmeyi düşünüyorum. Geride çünkü kebapçılar, restoranlar var. Ciğerciler var. Orada ciğer yerim galiba bugün. Şuradan sol yapalım.
Heh, işte aradığım burası. Buranın ahşapları çok güzel. Biraz Antakya'nın depremden önceki haline de benziyor. Tam karşıyı gezmedim, orayı gezeceğim. Şuraya bir bakalım. Abi kebap şişi yapıyor.
Çay ısmar ne oldu diyor Recep abi. Çay ısmarlayacaktı diyor, ne oldu diyor. Adresler adam burada ya.
Bakırcılar.
Buyurun abi, hoş geldiniz. Alacağım, bir kere alacağım.
Açayım bir telefon söyleyeyim.